Babatorik.
Süper Lig'de Bursaspor kendi sahasında Kasımpaşa'ya konuk ediyor 12. hafta maçında. Kasımpaşa üst üste aldığı galibiyetlerle bir anda zirvenin ortağı oldu diyebiliriz. Şu anda Fenerbahçe en yakın takım puan olarak. Bunun dışında da futbol, attığı goller, oynadığı futbol, verdiği keyifle de bir anlamda ligin şu anda ligi domine eden Fenerbahçe'ye daha yakın taraf takım olarak gözüküyor. Onlar da 25 gol atmışlar. Fenerbahçe'nin hemen ardından geliyorlar bu istatistikte. Hakikaten onlar açısından çok güzel bir sezon geçiyor. Onlar biliyorsunuz zaten büyük yatırımlarla lige giren bir takımdı Kasımpaşa. Onlar açısından işler yolunda gidiyor. Bursaspor ise deplasmanda Sivas'a kaybetti. Beraberliği yakaladığı maçta 2-1'lik bir mağlubiyet aldılar. Bursaspor hala belli bir istikrara, yani en azından şöyle söyleyeyim, kadrosunun gelebileceği futbol olgunluğuna ulaşamadı. Hala sıralamada da 11. sırada. Yani Bursaspor'dan beklentilerin çok altında bir durum bu. Tabii ki ligin başları bu. Daha farklı şeyler izleyeceğiz ama devre arasına kadar ben net bir Bursaspor durumu görür müyüz? O konuda tereddütlerim var. Transferi de hatta şimdiden başladılar. Brezilya'dan bir oyuncu transfer ettiler. Bir forvet oyuncusu transfer ettiler. Yani onlar da biraz daha böyle devre arasında bazı şeyleri, planları yapma düşüncesindeler. Benim en azından görüşüm o. Bu maça dönecek olursak maçın çekişmeli geçeceğini düşünüyorum Bursa Kasımpaşa maçının. Kasımpaşa dediğimiz gibi Kasımpaşa olduğunda gol her zaman oluyor. O yüzden bu maçta yine üst tercihi burada denenebilir. Bunun dışında tabii taraf bahsinden ben Bursaspor'u bir adım daha önde görüyorum Kasımpaşa'ya. Ne kadar Kasımpaşa favori de olsa Bursaspor evinde güçlü bir futbolla, yani şöyle söyleyeyim, taraftarının gücünü arkasına alıp bir taraftan karşısındaki güçlü rakibe karşı yani bir şampiyon olmanın da verdiği bir ağırlıkta oynamak isteyecektir. Yani artık Kasımpaşa ligin iyi takımlarından bir tanesi. O yüzden daha konsantrasyon yüksek olacaktır. Ve o sağlanırsa da iç sahada oynayan Bursaspor'un taraf bahsinde bir adım önde olduğunu düşünüyorum ama hani bu tercihe güvenmeyenler, Kasımpaşa'nın formunun burada da galibiyete yakın olacağını düşünenler için de üst tercihi burada yine denenebilecek tercihlerden bir tanesi.